Beyefendi Giyim Eğridere Çarşısı'nda, Savaş Giyim Zafer Çarşısı'nda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın partisinin grup toplantısında kredi kartı borcunu ödeyemeyenlerin Ziraat Bankası aracılığıyla kart borçlarının tek bir çatı altında toplanacağı müjdesini vermesinin ardından uygulamanın detayları belli olmaya başladı.
Kredi kartı borcunu ödemekte güçlük çeken vatandaşlarımızadır. Bu vatandaşlarımıza mevcut borçlarını daha kolay ödeyebilmeleri için bir imkan sağlıyoruz. Ziraat Bankası aracılığıyla öde kredi kartı borcunu ödemekte güçlük çeken vatandaşlarımızadır. Bu vatandaşlarımıza mevcut borçlarını daha kolay ödeyebilmeleri için bir imkan sağlıyoruz. Ziraat Bankası aracılığıyla ödeme güçlüğü yaşayan vatandaşlarımızın kredi kartı borçları tek bir çatı altında toplanacak. Vatandaşımız hangi bankaya kredi bar-, e, kredi kartı borcu olursa olsun Ziraat Bankası'ndan alacağı bu krediyle borcunu kapatacak. Sonra çok uygun şartlarda ister yirmi dört ay ister altmış ay vadeyle aylık gelirine uygun bir şekilde bu borcunu ödeyecek.